Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. İnşallah sizler de iyisinizdir. Uzun zamandır açılım yapmıyordum. Bugün sizler için bir aklımdaki kişi, ayrı olanlar için aklımdaki kişi kalbinde, burada eril taraf burası arkadaşlar, kalbinde, zihninde, gündeminde ve olası gelecekte neler var? Burası dişil taraflar, burası eril taraflar. Niyet ettim. Bakalım ayrı olanlar, iletişimi olmayanlar ve erillerin ne yaptığını merak eden dişiller ve dişillerin nasıl bir tavır aldığını anlamak niyetiyle bir açılıma niyet ettim arkadaşlar. Şimdiden şifa olmasını diliyorum ve açılıma başlıyorum arkadaşlar. Bu alan ortak enerjiniz arkadaşlar. Bakalım ortak enerjide neler varmış. Şimdi şöyle arkadaşlar, eriller kendilerini maalesef çok büyük bir yoksunluk içinde hissediyorlar. Sizden ayrı olduğu dönemlerde kendini kaybolmuş, yönünü, yolunu bulamaz bir halde hissediyorlar. Ve nedense kendilerini başkalarıyla kıyaslama enerjisine düşmüşler arkadaşlar. Yani bir karşılaştırma yapıyorlar kendileri ve sanki kendilerini size karşı yetersiz görüyorlar. Siz daha iyilerini hak ediyorsunuz. O yüzden kendilerini birazcık bir aşağı ve hor görme durumları söz konusu arkadaşlar. Ve erillerin size doğru bir adımı, bir hareketi olacakmış arkadaşlar. Yani size doğru bir haber, bir mesaj, bir hareket düşünüyorlar arkadaşlar. Ve aynı zamanda da sizinle alakalı, kendiyle alakalı daha doğrusu yapamadığı bazı şeyler var. Kendini kısıtlamış olduğu bazı durumlar olduğunu ve bunları aşmaya çalıştığını söylüyor kartlar bize arkadaşlar. Şimdi erillerin bakalım zihninde ne var arkadaşlar? Gayet güzel geldi. Size karşı yoğun duygular içerisinde olduğunu söylüyor kartlarım bana arkadaşlar. Sizi seviyormuş, sizi arzuluyor, sizi düşünüyor. Sizi aklından hiç çıkaramadığını söylüyor arkadaşlar. Ve bunu ruhsal anlamda da yaşadığını söylüyor. Yani rüyalarında, hayallerinde hep sizin olduğunuzu söyleyebilirim arkadaşlar. Ve bu anlamda da yine kendini şifalandırmak ve iyileştirmek amacıyla, dönüştürmek amacıyla zihinsel ve bedensel, ruhsal olarak kendini dönüştürmek ve iyileştirmek için gayret içerisinde olduğunu söylüyor bize arkadaşlar. Dişiller ne diyor peki? Dişiller de maalesef diyor ki arkadaşlar, yani ben hala seninle alakalı yaşadığımız ilişki ve ilişkideki fikirsel ayrılıklarımızla, çatışmalarımızla, orta noktayı bulamadığımız noktalarla alakalı hala düşünceler içerisindeyim. Ben buradan çıkamadım ve bu manada da kendimi baskı altında hissediyorum. Kendim sürekli zihnim çalışıyor, zihnim hiç susmuyor.
Allah'a dua ediyorum. Allah'tan bana yardım etmesini istiyorum ama zihnimde bir türlü susturamıyorum dediği bir dönem içerisindeymiş arkadaşlar. Peki eriller ne diyormuş başka arkadaşlar? Valla eriller maşallah aşk ve duygu enerjisinde, dişillerse hala benim <laughs> dediğim deyip zihinsel olarak savaşmaya devam ediyorlar maalesef arkadaşlar. Evet, eriller şöyle diyor. Ben yeniden seninle başlamak istiyorum. Seninle iletişime gitmek istiyorum. Ben sana aşığım. Ben senden vazgeçmedim. Hiç de vazgeçmeyeceğim. Ben sana karşı yoğun duygular hissediyorum ve aramızın tekrardan düzelip eski günlerimizi, sevgi dolu, mutlu dolu, huzurlu günlerimizi tekrar yaşamak istiyorum diyor arkadaşlar. Peki dişiller ne diyor? Dişilleri ben karamsar görüyorum arkadaşlar. Bakalım ilerideki kartlarda neler çıkacak. Dişiller diyor ki arkadaşlar, ben sana bağımlıyım. Seninle aramda yüksek bir bağ var, güçlü bir bağ var. Sana karşı yoğun duygular içerisindeyim. Ama bana karşı bir adım atmak istiyorsan önce kendini affettirmelisin diyor. Yani bana bir sürpriz yapmalısın. Bana bazı şeylerin değiştiğini kanıtlamalısın. Olayların köküne inmelisin. Buradaki sorunları çözdükten sonra bana karşı geri dönmelisin diyor arkadaşlar. Peki eriller ne diyormuş? Bu arada erillerde hava grubu olma ihtimali olan arkadaşlarımız var arkadaşlar. Ben güçlü bir adamım, akıllı bir adamım ve bu olayın gerçek yüzünü ortaya çıkaracağım. Seni sevdiğime inandıracağım. Ben kesinlikle sana karşı yanlış bir şey yapmadım. Seni kandırmadım, tüm samimiyetimle geldim ve ben hep biz olmamız için çalıştım. Seninle bir dünya kurmak istiyorum. Benim başka bir niyetim yok. Ben sana karşı açık ve netim diyor arkadaşlar. Peki dişiller ne diyor? Çok şükür dişillerde de birazcık yumuşama oldu arkadaşlar. Dişillerin sevgi modunda olması gerektiğini, ona karşı erillerin daha çok böyle sevgi ve şefkatle yaklaşmaları gerektiğini söylüyor. Eğer ki eriller zaten bu şekilde giderse bizim mutlu olmamız için aramızda hiçbir engel yok. Biz seninle mutluyduk zaten. Bolluk ve bereket içerisindeydik. Sevgi anlamında tamamlanıyorduk. Ve tekrar bakın yine bolluk kartı gelmiş burada. Seninle maddi manevi her anlamda bütünleşiyorduk biz diyor dişiller arkadaşlar. Peki eriller ne diyormuş arkadaşlar? Evet, eriller artık maşallah eyleme geçmek istiyorlar arkadaşlar. Size doğru bir harekete doğru gelmek istiyorlar. Burada ateş grubu enerjisi alıyorum arkadaşlar. Sizinle aranızdaki olayda ayrılmanıza sebep olan durumlardan birisi Bir insanın size karşı arkadan iş çevirmesi, hainlik ve tuzak geliştirmiş olması ihtimali var arkadaşlar. Siz bunu sezinleyememişsiniz maalesef. Ama eril bunun farkında ve bunu aşmak için elinden geleni yapıyor. Size doğru bir harekete geçme eylem içerisinde, yani durmayı, oturup bekleme enerjisini aşmış, artık harekete geçiyor ve yeniden sıfırdan bir başlangıç yapmak istiyor sizinle arkadaşlar. Her şeyi sil baştan yaşamak istiyor. Evet, dişillerde de arkadaşlar sen bana gelirsen eğer ben seni kabul ederim diyor. Sadece harekete geçmeni bekliyorum. Ne hissediyorsan onları bana doğru şekilde gerçekçi olarak anlatmanı istiyorum ve ben seninle tam ve bütün olmak istiyorum. Biz tamamlanmalıyız dediği bir enerji içerisinde arkadaşlar. Çok şükür çok güzel geldi. Peki kalplerinde erillerin ne varmış arkadaşlar? Evet, eriller diyor ki denge oluşturmaya çalışıyorum. Hem ruhsal dünyamda hem fiziksel, zihinsel dünyamda denge oluşturmaya çalışıyorum. Seninle aramdaki iletişimi dengelemeye çalışıyorum. Sorunları aşmaya çalışıyorum. Ve bazı şeyleri göründüğünün tersinin olduğunu farkındayım ve ben bu sorunları kestirip atabilme gücündeyim. Fakat şu an bu anlamda kesinlikle karşı koyma gibi senin fikirlerine, aramızdaki sorunlara karşı koyma gibi bir niyetim yok. Ben akıştayım, akışta hareket etmek istiyorum diyor. Peki dişiller ne diyor arkadaşlar? Oo. Şimdi burada arkadaşlar kalp enerjisinde dişillerin şöyle bir durum var. Evlenmek üzere iken maalesef aldatıldığını öğrenmiş olan dişillerimiz olabilir arkadaşlar. Yani biz seninle tamamlanıyorduk. Bunun için her şey hazırdı. Evlenecektik. Mutlu bir yuva kuracaktık. Fakat sen aldattın, bana ihanet ettin ve bu düğün senin yüzünden ertelendi diyor arkadaşlar. Burası kötü geldi. Bu tabii ki hepiniz için değil, bazılarınız için geçerli arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene geri gönderin lütfen. Şimdi erillerin kalbinde de bazılarında arkadaşlar ikilemler olduğunu görüyorum. Yani önünü göremiyor, size tam olarak güvenemiyor. Sizin nasıl bir tepki vereceğinizi kestiremediği için hareketsiz kalıp olduğu yerde sayma enerjisinde olan eriller var ve gitgeller yaşayan erillerimiz var arkadaşlar. Size karşı mesaj atmak istiyor. Sosyal medyadan olabilir, aramak olabilir ya da bir dost arkadaş aracılığıyla mesaj göndermek isteği, sizinle iletişime geçme isteği oldukça fazla. Fakat dediğim gibi sizden nasıl bir tepki alacağını bilmediği için bu onun geri adım atmasına neden oluyor arkadaşlar. Bu anlamda Bazı şeylerin farklı olarak bakması gerektiğini, bazı şeyleri farklı açılardan bakıp değerlendirmesi gerektiğini öğrenmesi gerekecek. Yani bu mesajlaşma olayında bu sabit enerjiden çıkması gerekiyor erillerin arkadaşlar. Peki dişiller ne diyor? Biz diyor mutlu olacaktık, seninle tamamlanacaktık. Bunu herkes biliyordu. Bütün insanlar bizim evliliğimizi konuşuyordu, mutluluğumuzu konuşuyordu. Ama sen maalesef bu ilişkiyi bitirdin, öldürdün. Seni ve beni birbirimizden ayırdın. Aramıza mesafe soktun diyen dişiller varmış arkadaşlar. Eriller ne diyor? Evet diyor, ben çok pişmanım. Yaptığım şeyden büyük bir üzüntü duyuyorum. Mutsuzum, bunu yapmamalıydım. Ama isteyerek olmadı. Bir anlık gaflete düştüm. Ben seninle mutluydum aslında. Neden ve nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Çok mutsuzum, isteksizim, hayatım mahvoldu, üzüntü içerisindeyim. Ve ben bu sorunu aşmaya niyet ediyorum diyor. Bu hale nasıl geldiğimin ben de farkında değilim. Bir anlık bir şeydi ve burada arkadaşlar erillerin biraz ahlak anlayışının şey olduğunu söyleyebilirim. Hani geçmişten gelen adetler, gelenek, görenek atalarımızdan bize hani lanse edilmiş bazı davranış biçimleri vardır, ahlak biçimleri vardır. Burada erilin bu anlamda kendi gibi olmadığını, hep dışarıdaki baskılara dayanaraktan hareket ettiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Yani başkalarının sözleriyle hareket eden, tavırlarıyla, davranışlarıyla, hayata bakışlarıyla hareket eden bir eril ve bunun hata olduğunu da biliyor aslında arkadaşlar. Dişiller ne diyor arkadaşlar? Dişiller diyor ki ben adalet istiyorum, ben haksızlığa uğradım. Senin bu yaptığını ben asla hak etmemiştim. Bu büyük bir haksızlıktı diyor ve arkadaşlar dişil enerji bulunduğu alandan gitmek istiyor arkadaşlar. Bir seyahate çıkmak istiyor. Yani bu uluslararası da olabilir, şehirler arası da olabilir. Yani bir seyahat edip kafasını dağıtmak, düşüncelerini boşaltmak, yenilenmek istiyor arkadaşlar. Yani yeni bir şeyler istiyor hayatında. Bu enerjiden çıkıp, aldatılma enerjisinden çıkıp mutlu olacağı, İnsanlarla kaynaşacağı, eskisi gibi olduğu enerji dolu günlere geri dönmek istiyormuş arkadaşlar dişillerimiz. Peki eriller ne diyor arkadaşlar? Evet. Burada bazı erillerin hayatında arkadaşlar anne, abla ya da çok yakın olduğu bir kız arkadaşının hayatında büyük bir önemi ve yeri olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ve bu erillerin hayatının değişip dönüşmesinde bu bayandan fikir aldığını, bu bayanın rehberliğine sonsuz güvenip inandığını söyleyebilirim. Ve bu kadın kendini git ve affettir. O senin için doğru kişiydi. Siz onunla sonsuza kadar mutlu olabilirdiniz deyip size karşı desteklediği, size karşı yönlendirdiği ve eyleme geçmesi için onu teşvik eden bir bayan olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu bayan da yine hava grubundan olma ihtimali var arkadaşlar. Ama tabii ki hava grubundan olmak zorunda değil arkadaşlar. Dişiller ne diyor burada? Evet. Dişillerin sizi çok sağlam, sizinle olan ilişkisini sağlam, güvenilir, geleceğe olan bir ilişki olarak gördüğünü ama maalesef birden bütün dengelerin alt üst olduğunu, bir kırılma, tamamlanma yaşayacakken bir kırılma, bir bozulum yaşadığınızı ve bunun da üzüntüsünü yoğun şekilde yaşadığını, bu travmadan kolaylıkla çıkamayacağını, uykusuz geceler, üzüntü dolu günler, enerjisi bitmiş, içine geçmiş, çökmüş, hayattan hiçbir şeyden zevk almadığı enerjiler içerisinde imiş kalbinde dişiller arkadaşlar. Peki erillerin olası gelecek ve gündeminde neler varmış arkadaşlar? Evet, eriller mutsuz. Mutsuz ve sizden gelecek olan sevgiye, bir harekete yoğun şekilde ihtiyaç duyuyorlar. Duyguları karışık, nereye gideceklerini, ne yapacaklarını maalesef bilmiyorlar. Aslında yaptıkları şeyin büyük bir hata olduğunun da farkındalar ve aynı zamanda da sizinle bir anlaşma yapmak istiyorlar arkadaşlar. Yani bir şeyleri eski haline döndürmek isteği yüksek şekilde var erillerde ve sizsizlik arkadaşlar onu oldukça öfkeli, sinirli, hırçın bir tavra sokmuş ve Bu durumu ben yarattım ama bunun içinden nasıl çıkacağım dediği ve bunu bilemediği, kendini aslında sanki bu düşüncelerle bağlı ve bağımlı tuttuğu bir durum söz konusu arkadaşlar. Yani burada erilin birazcık daha geçmişte olan bu olayın, yani yaşanmış olan bu olayın içeriğini düşünmek yerine ben ne yapabilirim de bunu tekrardan toparlayabilirim enerjisine geçmesi lazım arkadaşlar. Çünkü geçmişte yaşanmış bu olayın enerjisinde takılı kalırsa eylemsiz ve hareketsiz kalacak, olduğu yerde sayacak ve bir ilerleme olmayacak. Ama ben ne yapmalıyım diye düşünürse eğer belki dişilini tekrardan kazanma ihtimali olabilir arkadaşlar. Peki dişiller ne diyormuş arkadaşlar? Gündeminde dişillerin çalışma ve iş hayatı var. Kendini işine vermek istiyor. İş yaparak, çalışarak bu enerjiden kurtulmak istediğini söylüyor. Yalnız çok böyle mutsuz, üzgün, boynu bükük kalmış, hareketsiz, sabit bir enerjide. Yani o kadar üzgün ve kırılmış ki canı çok yanıyor arkadaşlar dişillerin. Ve öyle bir şey ki hani etrafına da kan içiyor ama kızılcık şerbeti yuttum diyor arkadaşlar. Yani kimseye çektiği acıyı göstermemeye çalışıyor. Her şey yolundaymış gibi, mutluymuş gibi davranıyor. Ama içi maalesef kan ağlıyor arkadaşlar. Dişillerin enerjileri bu anlamda maalesef hiç yok. Düşük bir enerji içerisindeler. Peki erillerde ne varmış arkadaşlar? İkilemler. Eriller ne yapması gerektiğini bilmiyor. Gelgitleri var. Adım atsama iyi olur, atmasama iyi olur. Dengeleri sağlamaya çalışıyor ama bunu nasıl yapacağını maalesef bilmiyor. Fakat inşallah erillerin sonrasında akıllarına herhalde ki bu olayı çözümleyecek bir durum çıkacak ki arkadaşlar, dişilinin onun kadını olduğunu fark edip onun neleri sevdiğini, nelerden hoşlanacağını, nasıl şekilde onu affedeceğini bulacak ve arkadaşlar inşallah dişiliyle bir barışma için bir kazanım elde edecek. Yani dişilinin gönlünü almayı başaracak arkadaşlar inşallah. Dişiller için ne var? Evet, dişiller için de diyor ki ben ne hissediyorsam sana onu yansıttım. Farklı bir şekilde davranmadım. Fakat sen bazı şeyleri görmek istediğin gibi gördün. Gerçekleri görmek istemedin. Beni istediğin gibi görmeye çalıştın ama o kişi ben değildim diyor. Ve yine dişillerde de çok şükür bir tamamlanma, yeniden başlangıç enerjisi var arkadaşlar. Çok güzel, İnşallah sorunlar çözülüyor, halloluyor ve erillerle bir barışma dönemine giriyorsunuz diyebilirim arkadaşlar.
Eriller ne yapmak istiyor gündeminde ve olası gelecekte? Evet, size karşı duygularıyla beyaz atlı prens misali size doğru gelmek için yola çıkmış arkadaşlar. Yani sizi sevdiğini, sizi hala istediğini, sizinle beraber olmak için elinden gelen her şeyi yapacağını belli etmek üzere yola çıkmış arkadaşlar. Ve kendisinin aslında masum olduğunu, size karşı duyduğu aşkın da çok büyük bir masumiyet içerdiğini, onu affetmenizi isteyecek, size karşı duyguları olduğunu anlatacak ve bunlar için de zaten arkadaşlar birçok dua etmiş eril, Yaradan'dan yardım istemiş affetmeniz açısından. Dişiller ne diyormuş arkadaşlar? Evet, dişillerde de yeni bir başlangıç için evet deme durumu söz konusu arkadaşlar. Tamamlanma enerjisi yine var. Yani bir evlilik teklifi olabilir. Evlilikten dönülmüş demiştim biraz önce arkadaşlar. Tekrardan bir barışıp yüzük takma durumu söz konusu olabilir. Ya da ayrı olanlar için yine barışıp evlenme, tamamlanma, kaynaşma, nişan, söz gibi ilişkinin bir adım daha yukarıya taşınması gibi durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Fakat burada bir uyarı var. Lütfen hiçbir anlamda, hiçbir konuda duygusal ya da maddesel olarak cimrilik yapılmasın deniyor arkadaşlar. Lütfen, cimrilik her anlamda kötüdür arkadaşlar. Tabii çok savurgan da olmak iyi değil ama dengede tutmak lazım bunu arkadaşlar. Sonuç kartımızda şöyle bir şey var. Şimdi erilin mantıksızca yaptığı bir şey olduğunu, bunun bilinçsizce yapıldığını, bir anlık gaflete uğradığını siz de farkına varın diyor arkadaşlar. Ve hani ben böyle birisi değilim, beni tanıyorsun, benim için, benim dünyamda sadece sen varsın, ben hep seni düşünüyordum ama hani bir anlık bir gafletti deyip sizi ikna etme çabaları söz konusu arkadaşlar. Peki erillerin enerjisinde ne varmış arkadaşlar? Bakalım bakalım. Evet, erillerin enerjisinde şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Birincisi iletişimle alakalı sorunları olabilir arkadaşlar erillerin. Kendini ifade etmek, kendini anlatmak, yapmış olduğu hatayı neden yaptığını, neden ayrı kaldığınızı, neden fikirsel çatışmalar yaşadığınızı, bunları size tam olarak anlatamayabiliyor arkadaşlar. Yani boğaz çakrasında maalesef erillerin sorun var. Burada eğer siz de bunun bilincindeyseniz, evet duygularını, düşüncelerini bana tam olarak anlatamıyor, yanlış ifade kullanıyor diyorsanız ona yardımcı olmaya çalışabilirsiniz bu konuda arkadaşlar. Ve yine erillerin kalp çakralarında, yani 4. çakralarında Bir sorun olduğunu söylüyor bana enerji olarak arkadaşlar. Burayı şifalandırmaya çalıştığını, nasıl sevmesi gerektiğini, nasıl sevgi vermesi gerektiğini, sevginin nasıl alındığını bilemediği bir süreçte olduğunu, fakat bunu şifalandırmak için, bunu öğrenebilmek için elinden geleni de yaptığını söylüyor arkadaşlar. Ve yine bu dönemde erillerin arkasından birinin bir iş çevirme olasılığının olduğunu söylüyor bana arkadaşlar. Yani tanımadığı aslında birisi, samimi olmadığı birisi tarafından yalan, iftira, hile, hakaret, dolandırıcılık, maddi olarak da olabilir bu arkadaşlar. Bir kayıp, bir sahtekarlık yaşayacağı bir süreç varmış arkadaşlar. Belki de bu ilişkiniz anlamında da yapılmış bir yalan ve dolan olabilir. Yani nedir? İşte erilin hayatında kimse yoktur. Fakat iftiraya uğratılmıştır. Hani böyle bir durum da söz konusu olabilir arkadaşlar. Peki dişillerin enerjisinde ne var? Aa, şunu söylememişim. Çok affedersiniz arkadaşlar. Evet, dişiller de şöyle söylüyor. Ben sana aşığım, sana karşı yoğun duygularım var. Sen benim kutsal saydığım kişilerden birisin. Yani seninle tamamlamak istediğim, bütün olmak istediğim, hayatımı yaşamak istediğim erkek sensin. Senin bana tekrardan geleceğini, bizim eski günlere tekrar döneceğimiz günleri sabırsızlıkla bekliyorum. Bunların enerjisi içerisindeyim. Sürekli bunları imgeliyorum diyor arkadaşlar. Enerji olarak dişillerde ne var demiştik arkadaşlar? Dişiller ikilemde arkadaşlar. İki yol arasında kalmış. Nereye gitmesi gerektiğini bilemiyor. Biraz yönünü kaybetmiş gibi korkuları var. Yolun sonu nereye gidecek onu bilmiyor. Yani sizle devam mı etmeli yoksa ayrılıp başka eski hayatına kaldığı yerden devam mı etmeli? Çok affedersiniz. Çok pardon. Dediğim gibi dişillerde kararsızlık enerjisi var. Yönünü bulamıyor, yönünü kaybetmiş arkadaşlar. Ve sizinle ayrı kaldığı bu dönemin zorlu bir yol olduğunun farkında arkadaşlar. Yani bu ayrılık döneminin kolay geçmeyeceğini, bunu aşmak için çok zorlaması gerektiğinin farkında. Fakat arkadaşlar bu dönem dişiller spiritüel anlamda çok güzel kazanımlar elde edecekler. Bu yolun sonunda birçok şeyi öğrenmiş, birçok şeyin farkına varmış olacaklar ve yolun sonunda bu çabalarının, gayretlerinin karşılığını fazlasıyla alacak, ödüllerini fazlasıyla alacak dişiller arkadaşlar. Ve dişillerin de 6. çakraları oldukça açık arkadaşlar. Bazı şeyleri hissediyor, görebiliyor, öngörülü olabilir arkadaşlar, hissedebilir dişiller.
Bu rüya yoluyla da geçmişteki hani bu ruhlardan bize gelen bazı bilgiler, kaynaklar vardır, işaretler vardır, meleklerin işaretleri vardır. Dişilin bu anlamda enerjisinin algılarına çok açık olduğunu, birçok şeyi de sezerek farkına varacağını söylüyor bize arkadaşlar. Peki ne diyelim? Şu dişillerin aşk ve işaret mesajları neymiş? Ona bir bakalım arkadaşlar. Aşk mesajı dişiller için şu. Güven sorununu aş. Evet arkadaşlar, aşk mesaj kartınız tam da burada anlattığım olaylardaki gibi geldi. Yani erilin aldatması ya da aldattığını düşünmesi dişilin, ona karşı güvensizlik sorunu arkadaşlar. Bakalım ne diyormuş. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine de güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunu kaynağında kabul et. Şifa gönder. Olumlama, aşkıma güveniyorum diyor arkadaşlar. Evet, güven sorunuzu aşmanızı söylüyor burada aşk kartınız dişiller size. İşaret kartınız ne diyor? Mutluluk. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol. İç huzurunu koru diyor arkadaşlar. Aldım, kabul ettim. Eriller için aşk mesaj kartı neymiş arkadaşlar? Bakın bu da eriller için geldi. Biraz önce ne dedim size? İftiraya uğramış olabilir. Bazıları aldatmış gibi gösterilmiş olabilir dedim arkadaşlar. Ya da kendini ifade etmekte zorlanıyor, yanlış anlatıyor olabilir demiştim arkadaşlar. Aşk mesaj kartı yanlış anlaşılma geldi arkadaşlar. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç. Aşkının enerjisini yükselt. Ona güven. Güvenirsen sana sevgi verir. Olumlama, ilişkimde çok doğru bir iletişimin içindeyim. Ona güveniyorum. Aşkımız güven ile sarılı. Vallahi çok uyumlu geldi arkadaşlar. Aldım, kabul ettim diyorum. İşaret kartlarımız ne diyormuş erillere? Çiçekler ve armağanlar. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et.
Şimdi burada eril enerjinin birazcık toprakla vakit geçirmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Toprak enerjisine ihtiyacı var. Enerjisinin fazlasını toprağa vermesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve aynı zamanda da çiçekler ve armağanlar dedi. Demin burada dişilimiz de bir şey istiyordu. Armağan istiyordu. Yani bana karşı bir şeyler yap. Neredeydi o kartımız? Seni affetmem için bir şeyler yap dediği bir durum söz konusuydu arkadaşlar. Yani dişiller sizden jestler bekliyor. Siz de ne bileyim çiçek gönderebilirsiniz, küçük küçük hediyeler gönderebilirsiniz. Ne seviyorsa dişiniz artık. Bu şekilde gönlünü almaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Aldım, kabul ettim. Şifa olsun diyorum arkadaşlar. Güzel bir açılım oldu. Çok şükür ki sonu gayet iyi bitti. İnşallah hepinizin akıllarındaki kişiyle tekrardan barışıp mutlu, huzurlu bir şekilde yol almanıza niyet ediyorum. Her şey istediğiniz gibi olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.